Merhaba sevgili dostlar. Bugün size farklı bir video çekmek istedim. Elimde çok özel bazı türler var. İyice havalar soğumadan onları e, aranjman bir şekilde ayrı bir saksıya dikmek istiyorum. Çünkü ayrı ayrı dikmek istemiyorum. Hepsi bir arada toplansın. Baharda e, onları tekrar değiştirin. Biliyorsunuz leş kaktüslerinin kökleri çok derine gittiği için belli bir noktaya geldikten sonra gelişmiyorlar artık. Şu torfu göstereyim ben size. Bu torf, perlit ve odun kömürü karışımı kullandım. Şöyle. Bu odun kömürü kırıntı. Kömür satan yere gittim. Onlardan rica ettim. Bana altı yedi kilo verdiler. Kilosunu bir liraya aldım. Bu gördüğünüz de tarım perliti. İyice karıştırdım, harmanladım. Şimdi onları saksıya alacağım. Video fazla uzun olmasın diye ben onları daha önceden hazırladım. Leğen burada. Şu gördüğün leğenin içine, gördüğünüz leğenin içine karıştırdım. Koydum, karıştırdım bakın. İyice harmanladım. Öyle dikeceğim şimdi. Evet, hadi bismillah. Eldiven giymeyi sevmiyorum ama az önce bir kaktüsü çıkarırken dikenleri çok sert olduğu için elime battı. Şu an elim çok yanıyor. Onun için rahat çalışamayacağım diye. Bir de odun külü olduğu için, odun kömürü olduğu için tırnaklarımın arasına geçiyor. Temizlemesi biraz zor oluyor. Arkadaşlar ben bunları dikeceğim. Böyle tek tek boşaltıp dikeceğim. Şu gördüğünüz, bakın kökü ne kadar gelişmiş. Şu köke bakın. Fazla konuşursam kusura bakmayın, sizi bunaltmak istemiyorum. Hepsi sığmayacak. Bir saksım daha var. Onun içine aktaracağım. Bari kış gelmeden yapayım dedim. Eldiven giymeyi sevmiyorum ama mecburum. Çünkü eldiven giymişken rahat çalışamıyorum. Bu da çok özel bir tür. Ama isim bilmiyorum. Her zaman dediğim gibi.
Böyle saksıya koyup da güneşe aldıktan sonra çok daha iyi gelişecekler eminim bundan. Bakın bu hiç gelişmemiş. Özel türler biraz narindir. Çok zor türlerdir. Çok ihtimam göstermek lazım. İlaçlaması, torfu, güneş ayarı, hava ayarı çok dengede olması lazım. Yoksa maalesef işte gördüğünüz gibi gelişmiyor. Bakın kökü hiç gelişmemiş. Ama ben ona iyi bakacağım. Kökü gelişmiş olsaydı şu ana kadar çoktan açmıştı bile. E tabi bu kadar bitki olduktan sonra maalesef yetişemiyorum. Onlardan da vazgeçemiyorum. Hani bu kadar çok bitkiden vazgeçemiyorum. Bunu da buraya koyalım. Şu an parmağım o kadar yanıyor ki. Bu çok özel bir tür. Lenterse, şu çan gibi açan var ya, işte ondan. Koleksiyonerlerin elinde çok var. Onlar da sanırım benim gibi satmaya kıyamıyorlar. İyice çoğalsın, ben de açsın istiyorum. Onun için şimdilik elimde tutuyorum. Ha, bir iki saksı daha var. Yani bu değil sadece. Daha büyük bir saksım var. O da daha açmadı. İki defa ölümlerden döndü. Özel türler biraz narin oluyor. Bir de Türkiye'ye, Türkiye havalarına, şartlarına uyum sağlamaları biraz uzun sürüyor. Şu köke bakar mısınız? Bu büyük olduğu için buraya dikeceğim. Şöyle iyice bastırayım da kökleri hava almasın. Bunlar yeter herhalde.
Evet. beş altı tane kaldı. Onu da başka bir saksıya alırım. Fazla kalabalık yapmayalım. Bunlar küçük kalmayacaklar çünkü. Biraz ara vereyim. Öbür saksıyı doldurayım. Ona göre devam ederiz. Öbür saksıyı da hazırladım. Şimdi onları da dikelim. Büyük bir saksıda olmuş olsaydı açardı şu ana kadar. Şu an tomurcukta. Bakın kökleri ölmüş. Gelişmemiş. Saksı küçük olduğu için. Bunu buraya alıyoruz. Bu bardak büyük olduğu için kökler iyice gelişmiş. İyice bastırıyorum. Şöyle. Bu da çiçekte şu an. Tomurcukta. Kaç defadır böyle tomurcuklanıyor. Ondan sonra dökülüyor. Sebep nedir anlamadım. Ziraat mühendisine götürdüm, gösterdim. <clears throat> Bakın bu hiç gelişmemiş. O da kalsiyum yetersizliği olabilir dedi bana. Daha kesin bir şey demedi. Ona göre ilaç verdi bana. Besin verdi. Ben de onu kullandım. Tekrar tomurcuğa geçti ama bilmiyorum artık. Açar mı açmaz mı? Şans. Bazıları çok gelişmiş gördüğünüz gibi. Bazıları da maalesef yerinde sayıyor. Bunu buraya dikelim.
Eldivenle olduğu için hiç rahat edemiyorum ama yapacak bir şey yok. Parmağım çok yanıyor. Ah, bardaklar uçuşuyor. Evet sevgili dostlar. Fazla sıkıştırmak istemiyorum. Kalabalık olmasınlar diye. Şimdilik bu kadar yeter. Şu an su vermeyeceğim. Birkaç gün sonra toprak nemini kaybedince üst tarafı, o zaman su vereceğim. Evet. Bu da öbür saksı. Evet sevgili dostlar, elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Eğer bir kusurum varsa ya da bir eksik yaptıysam lütfen kusuruma bakmayın. Beni uyarın. Ben hiç çekinmem. Sevinirim hatta. Mutlaka benden daha çok bilenler vardır. Eğer yorumlarda bunu yazarsanız sevinirim. Evet sevgili dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.